İnşallah umutlarımız tabii ki güzel, sağlıklı ve başarılı bir sezon olması yönünde. Bugün ilk antrenmanımızı yaptık. Ondan sonra da paydaşlarımızla, taraftarlarımızla ve basınla bir araya getirmek istedik takımımızı. Sağ olsunlar bizim davetimizi kırmadılar ve burada bizim düzenlediğimiz yemeğe katıldılar.
Umarım dediğiniz gibi bizim için çok iyi ve eğlenceli bir sezon olur. Çünkü eğer basketbol oynuyorsanız veya herhangi bir spor yapıyorsanız eğlenmeden başarılı olmanız pek mümkün değil. Ben de oyuncu olarak aslında bu mentalitedeyim. Çok iyi oyuncular aldık. Yine iyi transferler yaptık. Efes her sene gibi çok iyi bir kadro kurdu. Bakalım eğer istediğimiz kimyayı oturtabilirsek bu senenin gerçekten başarılı bir sene olacağını düşünüyorum ben.
Oh, well, you know, I know it's a good club, you know, one of the top clubs in Europe. And, um, you know, Istanbul is great. It's a big city. You know, I, I played uh, in Barcelona and, uh, you know, I played in Paris. So, you know, Efes is one of the good season, cities around Europe. So, and the club is really great. You know, got good players. You know, they got history of uh, being top in there in the Turkish league. So I'm looking forward to this season. It was pretty good. You know, we worked we worked out with a trainer. We lift weights, you know, did a lot of core stuff and get to know everybody. So it was good. And we're gonna practice tonight with the coach, you know, see what he, he can got for us to get prepared for the season.
You know, start off slow, just take it a day at a time. Um, I think everybody is motivated and uh, excited to be back, you know, starting a new fresh year, mm-hmm. you know. So I think it's important. Oh, we, we just met. Everybody's, everybody's happy. Everybody's excited. Um, all get along. And uh, we're just trying to work, you know. First day was really good. And um, just take it day by day. I think that's the big, the most important thing is one day at a time. Not try to look uh, ten months down the line, you know, take it one day at a time.
Gayet iyi. Sabah ilk antrenmanımızı yaptık. Ko- Koçlarla, e, yeni aramıza katılan arkadaşlarımızla tanıştık. Bir araya geldik. E, güzel bir T R antrenmanı yaptık sabah. Akşam yine antrenmanımız olacak. Şimdi de sizlerle beraberiz. Yeni sezonla ilgili açıklamalarımızı dinliyorsunuz siz de bizden. E, güzel bir ortam var burada. Kulübümüz de sağ olsun böyle bir organizasyon e, ayarlamış. E, sıcak hava, her şey güzel. Şu ana kadar e, iyi bir başlangıç yaptık diyebilirim.
Efeslerden Alev ben. Ee, bizim de bu yıl onuncu yılımız olacak grup olarak Efeslerin. Ee, on yıldır takip ediyoruz. Tabii Efes Fan'da hani ayrıca üyesiyiz. Ee, orada da e, her maç maçlara gelerek biriktirdiğimiz puanlarla işte biz de böyle özel davetlerde yer alıyoruz. Herkese başarılar diliyorum. Ee, şampiyonluk istiyoruz. <laughs>
Bu sene takımımıza başarılar diliyoruz. İnşallah çok güzel bir sezon olur Avrupa'da, tüm Türkiye liglerinde, Türkiye Kupası'nda. Efes fan kartımla her maça geldim. Maçtaki fan karttaki şeyi okuttum. Ondan sonra puanlarımı topladım. Bu etkinliğe geldim. Lütfen herkes, bütün taraftarlar kombinesini alsın. Oyuncuların hepsi burada. Oyuncularla beraber tanıştık onlarla. Çok güzel bir ortam var. Hepinizi bu sezon maçlara bekliyorum.
Merhaba, Efeslilerden Özlem ben. Ee, yirmi senedir Efes Pilsen'i takip ediyorum. Ee, yeni bir sezonun başındayız. Efes Fan Club kulüpte geçen sezondan kazandığım puanlarla e, buraya geldim, açılışa geldim. Ee, başarılar diliyorum takımıma, oyuncularıma. Ee, bu sezon şampiyonluk bekliyoruz. Final Four bekliyoruz. Başarılar diliyorum.
Ben de oyunculara ve koçumuza başarılar diliyorum. Ve her sene olduğu gibi bu sene de elbette şampiyonluk bekliyoruz.
Geçen sene full e, maçlara gittim. Orada e, uygulama vardı Efes'in. Orada barkod okuttum ve bir sürü puanım oldu. sekiz yüz otuz puanım oldu. Ben de sonra duyunca bu haberi hemen aradım ve buraya gelmek istedim. Yeni sezon açılışına, yeni umutlar şeklinde. Umarım güzel şeyler olur. Her sene güzel şeyler oluyor. Hiçbir zaman Efes'ten böyle e, umutsuz bir şekilde ayrılamıyorsun zaten bir sonraki sene için. O yüzden biz de her sene kombinemizi yenilemeye devam ediyoruz. Gelmeye devam ediyoruz.